Abi, konuştun mu?
Evet canım, konuştum. Asya ile parkta oynarken duymamış. Yani endişelenecek bir şey yok.
Anladım abiciğim. Annelik işte. Sağ ol haber verdiğin için.
Görüşürüz canım.
Parktalarmış.
E ben sana demedim mi endişelenecek bir şey yok diye.
Öyle tabii de. Ya Zehra'yı da yormuştur şimdi. Gidip alsak mı Nihat?
Aa yok yok. Bozmayalım keyiflerini. İstedikleri zaman dönerler.
Zehra yanında nasıl olsa bırak tadını çıkarsınlar. Havalar soğuyunca hiç çıkamayacaklar.
Tamam. A- anladım, karışmıyorum.
Niye cevap vermiyorsun telefona?
Beğendin mi bebeği? Zehra ablan yapmıştı.
Biliyorum, bana da yaptı.
Onu da çok sevdi. Evde hep onunla oynuyor.
Sen az gelsene benimle. Ee, ne zaman başlayacaksın anlatmaya? Bu kız kim? Anası babası kim? Evi nerede? Seni nereden buldular? Madem bu çocuğa bakıyorsun niye saklıyorsun yerini bizden? Bak eğer söylemezsen gidip her şeyi ona sorarım. Şimdi anlat bakalım.
Annesi çok hasta ama çocuk bilmiyor. Ailesi çok titiz. Yani çalışanların kendileri hakkında hiçbir bilgi vermelerini istemiyorlar. Baştan sözleşme imzalattılar. Eğer ona uymazsa...
Ah akılsız ah! Niye imzaladın ki? Ha? Kim dedi git yatılı işe gir diye sana?
İşte para için, babamın ameliyat parası için.
Madem para için o kadın kimdi ha? Geldi.
Kim geldi?
Kim olacak? Yener.
Ya anne nereden çıktı Yener? Onun ne işi var burada?
Nereden çıkacak? Ben çağırdım. Şu damımız, yediğimiz lokma kimin sayesinde sanıyorsun? Ha? Suyuna gideceksin. Anladın mı beni?
Anne.
Sakın çocuğu tersleyeyim deme. Yoksa babana her şeyi anlatırım. Hatta o alacaklı kadını da ararım. Zehra Kaya burada oturuyor derim. Battı balık yan gider. Kaybedecek neyimiz kaldı ki zaten.
Ya ne yapacağım ben şimdi?
Yener, hoş geldin, gel.
Geldi mi?
Gel buyur, geldi.
Sağ olasın. Sevim abla geleceğini söyleyince koştum geldim. Bu kim? Ha buna mı bakıyorsun? Ha.
Evet.
Hadi siz gidip dışarıda konuşun. Ben çocukla ilgilenirim.
Tamam abla.
Hadi kızım.
Asya'cığım, ben hemen dışarı çıkıp geleceğim, tamam mı?
Tamam Zehra.
Hadi hadi.